Merhaba arkadaşlar, bir projemizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hatay ili Hassa ilçesi Sevgi Ticaret'ten Burhan Yakıcı abimizin beş buçuk beygirlik sistemini devreye aldık. Sistemimizde on altı adet dört yüz watt monokristal panelimiz, beş buçuk kilowatt delta invertörümüz bulunmaktadır. Ve çıkan suyu da görüldüğü gibi, e, evet Burhan abi, senin görüşlerini alalım.
Ee, öncelikle her şey için çok çok teşekkür ederim. Ee, panellerimiz kuruldu. Suyumuz şu an e, aktif bir şekilde akmakta. Çok çok teşekkür ederiz. Hizmetlerinden, güler yüzlülüğünden, iyi niyetinizden. E, söz, öncelikle zaten sözünüzü tutman, tutmanız beni fazlasıyla memnun etti. Şu anda e, akan suyumuz önce Allah, sonra sizlerin sayesine şu anda akmakta.
Teşekkür. Teşekkürler.
İnşallah e, bundan sonraki projelerinizde de size burada Hatay e, ili Hassa ilçesinde yardımcı olmayı da taahhüt ediyorum. Ben çok memnunum. E, kullanmak, uygulamak isteyen arkadaşlar da varsa e, bana da ulaşabilirler buradan. Sizlere de ulaşabilirler. Telefon numaralarınızı da veririz zaten gelenlere. E, İnşallah hayırlı olur. E, sizi tanıdığımız için de çok memnunum.
Biz de sizden çok memnunuz.
Sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Panel özellikle paneller çok önemli.
Panelin ömrü çok yani.